Filin ayağındaki tasarım. Gezegenimizin en büyük kara canlısı olan filler yaklaşık beş ton ağırlığındadır. Bu kadar ağır bir canlının rahatça yürüyebilmesi elbette özel bir tasarım gerektirir. Su bulabilmek için uzun süre yürümek zorunda olan filler, mühendislik harikası olan bacaklara sahiptir. Eğer bu bacaklar biraz daha ince olsalardı, filleri taşıyamazlardı. Ancak fillerin bacaklarında daha da ilginç bir tasarım vardır. Parmak kemiklerinin altında minder görevi yapan esnek bir yağ tabakası bulunur. Geniş minder taban basıncın etkisini dağıtır. Bu sayede filler ağır olmalarına rağmen yere çok yumuşak basarlar. Filin tek ayağıyla yere uyguladığı basınç, sivri topuklu ayakkabı giyen bir bayanın yere uyguladığı basınçtan bile daha azdır. Kısacası bu, filler için tasarlanmış özel bir yaylanma sistemidir. Arkadaşlar, dikkat ediyor musunuz? Fillerin ayağının tabanına özel bir yastık sistemi yerleştirilmiş olması burada bir plan olduğunu gösterir. Yani canlının yürüyebileceği en rahat şekil hesaplanmış ve ona göre bir sistem tasarlanmıştır. Bu da bize gösterir ki bu sistemi tasarlayan ve var eden bir yaratıcı vardır. İşte bu, Yüce Allah'ın yaratma sanatıdır. İsterseniz filler gibi dev canlılardan sonra bir de çok daha küçük bir canlıya göz atalım.